Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sivaslı Kahin. 1 Kasım YouTube Banko İddia tahminleriyle karşınızdayım. 4 tane güzel mi güzelinden Şampiyonlar Ligi maçımız var. Hemen bunları anlatmaya geçmek istiyorum. Luton Town ve Reading karşılaşması var Championship'te. 3'ü UEFA'dan olacak Şampiyonlar Ligi'nden. Bir tanesi de Championship'ten olacak. Luton Town maçını çok anlatılacak bir maç değil. Tam olarak üst maçıdır arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst deyip geçiyorum ben. 2.5 üst alabilirsiniz. Hatta risk almak istiyorsanız 3.5 üstü dahi zorlayabileceğinizi düşündüğüm bir maçtır. Luton biraz daha iyi bir durumda Reading'den. Bakacak olursanız Reading son zamanlarda oldukça formsuz bir durumda. Neredeyse ilk 6'yı oynayan bir ekipken, ilk 4'ü oynayan bir ekipken birdenbire Luton'un çok gerisinde kaldı form olarak. Özellikle form olarak yani. <coughs> Yani karşılıklı gol gelir, 0.5 üst gelir, 2.5 üst gelir, 3.5 üst zorlar. Üst maçıdır tam olarak. Özellikle iki ekip de açık futbol oynuyor arkadaşlar. Maçı izlerseniz görürsünüz. En az bir 7-8 tane gol pozisyonu olur o maçta. Liverpool Napoli karşılaşması ise geldik. Arkadaşlar Napoli'ye hala oranı yüksek açmışlar. Ya bunu değerlendirebiliriz. 2 handikaptan 2 sizlere banko tercih önerimdir. Napoli 0.5 üst deneyebilirsiniz. Çifte şansını çok önermiyorum. Çünkü Liverpool bu maçı yenebilir. Hoş, çok bir şey de fark edecek değil. Zaten ikisi de son 16 turuna kaldığı net bir şekilde belli olmuş iki ekip. Ama bakalım, Napoli'nin bu maçı yine kaybetmesini ben şahsen beklemiyorum. Ama iki handikapını almak oranı da yine güzelken daha iyi olacağını düşünüyorum. Marsilya Tottenham maçına geçiyoruz. Arkadaşlar bu grup tam olarak bir kargaşa içinde. 4 tane takımın 8, 7, 7, 6 olarak paylaşılmış puanlar. Dolayısıyla bu maçların hepsinin karşılıklı gol var. Karşılıklı gol girilmesinin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Marsilya Tottenham maçına da karşılıklı gol diyorum. Frankfurt Sporting Lisbon karşılaşmasına da yine karşılıklı gol var diyorum. Bunun Tottenham maçı için özellikle Tottenham'ı biraz daha ileride görüyorum. Aklınızda bulunsun. İleri hattı daha sağlam Tottenham'ın Marsilya'dan. Marsilya'nın da savunması daha iyi. Biraz daha dengeli bir maç olacaktır. Frankfurt Sporting Lisbon maçında ise karşılıklı gol gelir. Eğer ilk gol erken gelirse 2-2, hatta belki 3-3'e kadar gidebilecek bir maç. Dengenin bozulması zor olacaktır.
Ama kilit açılmazsa da yine 0-0'a bağlanabilecek, kısır bir maça bağlanılabilecek bir maça dönüşebilir yani aklınız dahilinde bulunsun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Akşama doğru WhatsApp üzerinden kuponlarımız paylaşılacaktır. Görüşürüz. Bay bay.